Merhabalar. Bugün bu harika Alman Oktoberfest birasını nasıl yaptığımızı öğreneceğiz. Bunun adı Marzen, bir festival birası, çok meşhur bir bira. Stili lager, daha önce hep ale tipi biralar yapıyordum ben. Bu benim yaptığım ilk lager tipi biramız. Marzen ismi aslında Mart ayından geliyor. Normalde bunu Mart ayında yapıp Eylül ayında festivalde içiyorlar. Biz de bunu Mart'ın sonlarına doğru yaptık. Ama Eylül'e kadar bekleyecek zamanımız yok. Şu anda zaten yeterince süre geçtiğini düşünüyoruz. Mayıs ayı ve bu birayı içmek için harika bir zaman. Şimdi dilerseniz önce bu birayı nasıl yaptığımızı görelim. Daha sonra birlikte tadalım. Merhabalar. Bugün eğlenceli bir bira yapacağız. Oktoberfest birası yapacağız. Yani festival birası yapacağız. Adı da Marzen. Bu bira malt ağırlıklı bir bira. Şerbetçi otu katkısı az. O yüzden 5 farklı çeşit maltımız var. Tabii orijinali bir Alman tarifi olduğu için içinde hep Alman maltları vardı. Ben tarifi Türkiye'de bulabileceğiniz daha ucuz maltlara çevirdim. Bakacak olursak pilsener arpa maltı 3 kilogram, Münih arpa maltı 2 kilogram, koyu kristal arpa maltı 1 kilogram, Viyana arpa maltı 1 kilogram ve Kara Münih 1 arpa maltı 250 gram var. Şerbetçi otu olarak da perle şerbetçi otu kullanacağız. 25 gram kullanacağız sadece bundan ve 25 gram da Hallertau Miltruf şerbetçi otu kullanacağız. Bu biranın önemli farklarından biri de lager olması. Bugüne kadar ale biralar üretiyorduk. Bu ilk defa yapacağım bir lager bira. Bunun farkı kullanılan maya, lager mayası, lager bira mayası. Mayam burada. Aslında ben bunu 24 saat önce yapmaya başladım. 24 saat önce mayamı güçlendirmek ve çoğaltmak için bir işlem yaptım. Şimdi ona bakalım. Oktoberfest birası yapacağız. Bu bira lager tipi bir bira. Bildiğiniz gibi lager tipi biralar soğukta fermente ediliyor. Bu kadar soğukta yaptığımız için normalden daha fazla maya kullanmamız gerekiyor. Normalde biliyorsunuz ale tipi biralarda 23 litre bir maişe için 10 gram kullanıyoruz. Fakat burada 20 gram kullanmamız lazım. Benim elimde 20 gram yok. 10 gram mayam var. Ben sadece bununla yapmak istiyorum. Burada şöyle bir şey yapacağım.
Ya iki paket kullanabilirsiniz siz yapacağınız zaman. İki paket kuru maya, yani 20 gram. Ya da mayayı çoğaltacağız ve güçlendireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bize bir maşe lazım. 1040 orijinal graviteye sahip bir maşe lazım. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu kuru malt özünden yapabilirsiniz. Ya da küçük bir maşeleme yapabilirsiniz. 1 kiloluk malttan vesaire elde edebilirsiniz. Ben nasıl yaptım? Daha önce yaptığım biralarda tencerede kalan fermentere aktaramadığım maşeler oluyor. Bunu bir kavanoza aldım. Kavanozda dibe çökmesini bekledim. Bütün tortuların. Daha sonra üstteki maşe kısmını aldım. Bunu tekrardan tencereye koydum. İçine bir miktar maya besini koydum ve kaynattım. Daha sonra kaynar haldeyken sanite edilmiş kavanoza koyup kapağını kapattım. Biraz soğuduktan sonra da buzdolabına koydum. Bu birkaç aydır buzdolabında duruyor. İçinde hiç mikroorganizma olmadığını düşündüğüm, hala daha vakumunu kaçırmamış bir maşe var ve ben bunu kullanacağım. Şimdi ne yapacağız? Bu aşamadan sonra bende böyle bir ekipman olduğu için ben böyle devam edeceğim ama siz aslında belki de bu kavanozun içinde bütün işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bunun içinde Starsan var. Sanite edilmiş durumda. Önce bundan kurtulalım. Şimdi maşeyi dökelim. Maşeyi de Starsanlamıştım. Kapağını ve çevresini. Evet, vakum altında olduğu için açmam biraz <laughs> zor oldu gerçekten. Ama açabildik. Şimdi bunu yavaşça döküyorum. Evet, dibinde tortu var. Onu dökmeyeceğim. Üzerine mayamızı ekleyeceğiz. Evet. Starsan içinde tuttuğumuz temiz makasımızla. Şimdi mayayı içine döküyorum. Evet, mayanın büyük kısmını içine dökmeyi başardım. Sonra yapacağımız şey üstünü kapatıp bu şekilde karıştırıcıyı çalıştırmak.
Mayamız maşemizin içinde 24 saat bu şekilde kalacak. 24 saat sonra hem güçlenmiş hem de sayısının çoğalmış olacağını umuyoruz. Burada bahsetmek istediğim bir başka konu da bu adımda sanitasyon. Yani bu çoğaltma, güçlendirme adımında sanitasyonun ekstra önemli olduğu. Çünkü bu adımda eğer bir mikrop bulaştırırsanız bu sonuna kadar bütün fermentasyonun uzun ilerleyip bütün biranızı bozacaktır. O yüzden ekstra dikkatli olmanızı rica ediyorum. Şimdi bira yapımıza geri dönebiliriz. Evet, mayamız gerçekten güzel bir şekilde canlanıyor. Çok ciddi gaz çıkışı var aslında. Sanki miktar artmış gibi gözüküyor ama o hem döndüğü için hem de içinde bolca gaz çıkışı olduğu için. 24 saat geçti. Hatta biraz daha fazla. Dün akşam tepeye kadar köpükle dolmuştu. Şu an biraz daha sakin diyebilirim. Şimdi burada 72 derecede, hatta 73 derecede suyum var. Ve burada 7 kilo 250 gram maltım var. Bunları şimdi bunun içine alıp maşelemeye başlayacağım. Evet, topaklanmayacak şekilde iyice karıştırıyorum. İçinde hiçbir topak kuru malt yok. Bu kadar yeter. Şimdi bunu bir saat maşeleme için bırakacağım. Kapağını kapatıyorum ve bir saat boyunca burada maşeleme işlemi devam edecek. Her 15 dakikada bir gelip karıştıracağım. Sıcaklığını ölçeceğim. Gerekirse birazcık ısıtacağım. Ama genelde buna çok fazla gerek olmuyor. Bir saatlik maşeleme süresi doldu. 22 litre suyla 67 derecede yaptığımız maşelemenin sonuna geldik. Şimdi artık diğer adımlara geçebiliriz. Ben şimdi öncelikle bunu torbayı buradan buraya alarak başlıyorum. Maşe torbasını buraya aldım. Buraya almadan önce iyice tencerenin içinde bunu sıktım. Tabii bunları bu tezgahın üstünde yapmak çok zor çünkü bu alan bir mutfak olduğu için sınırlı. Bunu yerde daha rahat yukarıdan çalışabileceğim şekilde yaptım. Şu an bu sıkılmış şekilde maltlar bu torbanın içinde, fakat bunların içinde hala daha şeker var. Bunları 12 litre 75 derecelik suyla tekrar yıkayacağız. Şimdi 12 litre buna 75 derecede su ekliyorum.
12 litre suyumuzu koyduk. Şimdi bunu bir miktar karıştırıyorum. 15 dakika burada tekrar dinlendireceğim. 15 dakika çok da elzem değil burada. Fakat bir süre kalıp iyicene içindeki şekerlerin suya geçmesini sağlamak istiyorum. Ondan sonra tekrardan maşeyi sıkma işlemi yapacağız. Bu kadar durulama yeter. Bir 10 dakikadır, 15 dakikadır burada karıştırıyorum ara ara. Artık bunu çıkartıp tekrar sıkacağım. Bu işlemi de yine burada yapamayacağım için bu torbayla birlikte maltlardan kurtuluyorum. Geri kalan maşeyi de tencereye ekleyip kaynatma işlemine başlayacağım. Evet, kovadaki torbayı iyice sıkıp olabildiğince sıvıyı dışarı almaya çalıştım. Sonra kovada kalan sıvıyı tencereye aktardım. Şu anda bu kaynatma işlemi için hazır. Ocağı açıyorum ve bunun da hard break gerçekleşmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi protein tencerenin üstünde toplandı. Biraz sonra hard break gerçekleşecek ve biz de şerbetçi otlarımızı içine atmaya başlayacağız. Maşeleme için kullandığım torbayı yıkadım ve onu şimdi şerbetçi otu için kullanıyorum. 60 dakika şerbetçi otu, 25 gram perle ekliyorum ve karıştırıyorum. Evet. Son 15 dakika kalana kadar bunu kendi başına bırakıyoruz. 45 dakika geçti. Son 15 dakikadayız. Son 15 dakika şerbetçi otu Hallertau Mittelfrüh 25 gram. Onu da ekliyorum. Ayrıca 5 gram maya besini ekliyorum. Çünkü bu lager bir bira olduğu için mayanın fermentasyon boyunca güçlü olması lazım. Ayrıca bu berrak bir bira. O yüzden 5 gram da Irish Moss yine torbanın içine ekliyorum. Son 5 dakikaya geldik. Artık serpantini de içine alabiliriz. Böylece o da sanite olur.
Evet, şöyle kenara koyuyorum torbaya zarar vermeden. Evet. Bu şekilde son 5 dakika serpantinimiz de sanite olacak. Artık 60 dakika kaynama süresinin tamamı bitti. Şerbetçi otlarını dışarıya alabilirim. Evet, iyice şu anda süzdüm. Artık bunun da işim yok. Bunu da kenara koyabilirim. Ocağı son 30 saniye daha açık tutuyorum. Ondan sonra kapatacağım. Tencerenin kapağını kapattık. Artık ocağın da altını kapatabilirim. Şu anda soğutma suyunu açacağım. Evet, soğutma suyu buradan geliyor. Birazdan buradan çıkacak. Evet, geri dönüş hattı da başladı. Şu an bunun 17-16 derecelere kadar düşmesini bekleyeceğim. Yeterince soğuttuğumuzu düşünüyorum. O yüzden tencerenin kapağını açtım. Artık serpantini de çıkartabilirim. Evet, sıcaklığımızı ölçebiliriz. Evet, şu anda 18 dereceye kadar düştüğünü düşünüyorum. Daha da aşağıya düşüremeyeceğim. Şu an aktarmaya başlayabiliriz. Her zamanki gibi çubukla aktaracağız. Çubuk burada Starsan'ın içinde duruyor. Hortuma bağlı. Buradan ve yaklaşık 1,5 santim geriden bir şeye sahip, bağlantıya sahip. Şimdi şöyle yapacağım. Bunun diğer ucunu avucuma alıyorum. Ve bu ucunu alıyorum. Evet. Şu an bu ucu da tuttuğum için hortumun içi aslında Starsan'la dolu. Böylece aktarırken bu taraftan çekmemize gerek kalmayacak. İçi zaten dolu. Şu an yer çekimi gücüyle bu akışı sağlayacak. İçindeki Starsan'ı başka bir kaba aktarıyorum öncelikle.
Evet. Şu anda aktarmaya başladım. Başka bir şey daha yapacağım. Ayrıca bir miktar OC ölçmek için mezuru almak istiyorum. Önce birazcık kısıyorum bunu. Evet, ölçmek için mezuru da aldık. Artık rahatlıkla aktarabiliriz. Tabii ki fermenter önce temizlendi, daha sonra da Starsan'la iyice sanite edildi. Bu şekilde tamamladık. Şimdi artık mayayı ekleme adımına geçebiliriz. Tencerenin içinde çok az kaldı. Şu gördüğünüz aslında yaklaşık belki de 500 mililitre bir ekstra maşe var orada aktaramadığımız. İşte ben o maşeyi alıp daha sonra kaynatıp maya canlandırmada kullanıyorum. Siz de öyle bir ihtiyacınız olursa yaparsanız çok pratik bir yöntem. Hem de şerbetçi otlu olduğu için bu amaç için daha da uygun. Fermenterimize aktardık bütün maşemizi. Üzerinde 18 derece yazıyor termometresinde. Şu anda mayayı buna ekleyeceğim. Bu bir lager mayası. Normalde Fermentis'in 3470 mayasını kullanmak istedim. Ama o mayayı bulamadım bu birayı yapmaya başladığımda. O yüzden butik biradan Bavyera lager mayası aldım. O da 18 derecelere kadar kullanılabiliyor. Benim hedefim bu fermenteri 13-14, en fazla 15 derecelerde tutmak. Şu an kış ve böyle bir ortamı sağlamak çok kolay. Şubat ayının sonlarındayız. Maya 24 saatten fazla bir süredir yaklaşık 20 derecede çoğalıyor. Aslında bunu da daha düşük derecelerde çoğaltsaydık daha iyi olabilirdi. Artık bunu da durduruyorum. Ve içindeki balı düşürmeden, karıştırıcı balı Evet. Çok güzel. Mayamızı ekledik. Evet. Fermentasyonumuz artık başlayabilir. Sadece orijinal gravitemizi ölçmedik. Hemen onu ölçelim. Evet. Biraz önce aldığım maaşı de burada. Biraz taşıyacak. Taşıması daha iyi. Okuması daha kolay olacak. Evet, 1050 diyebiliriz. 1049, 1050. Bir de yakından bakalım. Evet, şimdi bu bira 3-4 haftalık bir fermentasyon sürecine girecek. Ondan sonra tadına bakacağız. Evet, Octoberfest biramızın tadım zamanı geldi. Artık onu tadacağız bugün. Bir aydır fermenterde duruyor. Yaklaşık 10-12 derecede bulundu. Onun üstüne 3 gün 18 derecede diacetyl rest yaptık. Sonra bir günde 21 derecede tutup şişeledik. Tek kesme şekerle 2.77 gramlık kesme şekerle şişeledik. Orijinal gravitemiz 1050 idi hatırlarsanız. Şişelerkendeki final gravitemiz 1010 olarak ölçüldü. Buradan da alkol oranını hesaplarsak %5.34 olarak çıkan bir alkol oranımız var. Şimdi artık bu biramızı tadabiliriz. Evet. Hoş, tatlı bir köpüğü var. Biraz kremamsı gözüküyor. Uzun süre kalıcı olacak bir köpük gibi gözüküyor şu anda. Bir şeker atmıştık. Çok fazla köpük beklemiyoruz.
Rengine bakacak olursak kızılımsı bir renge sahip. Bu gerçekte orijinal Marzen rengi aslında. Fakat 1990'lardan sonra artık Marzen birayı biraz daha açık renkli, sarı, sarı renkli biralar halinde üretiyorlar. Fakat bu orijinal renk bunun yakın olan renkler. Ve berrak bir lager'dan beklediğiniz gibi berrak, şu anda çok iyi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gayet berrak bir biramız var. 2 aydır şişede dinlenmesinin de bunun da etkisi var. Ayrıca Irish Moss'u da kullanmıştık. Hatırlarsanız küçük küçük şu anda kabarcık çıkışları da biramızda mevcut. Evet, şimdi kokusuna gelelim, aromasına gelelim nasıl diye. Öncelikle şerbetçi otu aroması hiç yok. Tamamen malt kaynaklı aromalar var. Bir daha koklamak istiyorum. Kızarmış ekmek kokusu var. Hatta azıcık azıcık yanık ekmek kokusu var. Bu yanık ekmek kısmı çok hoşuma gitmedi aslında. Çok çok fazla değil. Çok hafif hafif böyle isli, isli bir koku sanki. Belki carafa bir miktarını biraz daha azaltmamız gerekebilirdi. Çünkü ben bu yanık maltlar konusunda çok tecrübe sahibi değilim. Belki bazen reçeteleri hazırlarken miktarlar konusunda hata yapabilirim. Evet, fena değil aslında. Yani öyle çok rahatsız edici bir kokuya sahip değil. Ama dediğim gibi yanmış ekmek kokusu, kızarmış ekmek kokusu ve malt zenginliğine sahip hiçbir şerbetçi otu kokusu yok. Çok çok az alkollü bir içecek olduğunu andıracak bir aromaya da sahip olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tadıma geçelim. Çok yumuşak bir içimi var. Çok çok kolay. Harika bir dokusu var. Yumuşacık, rahat bir şekilde içebiliyorsunuz. Böyle ipeksi bir dokusu var. Ağzınızda yumuşacık kayıyor. Kremamsı da diyebilirim aslında. Bir yudum daha almak istiyorum.
Ağız dolgunluğu güzel. Gazlılık oranı güzel. Çok hafif. Böyle aşırı bir gaza sahip değil. Sizi rahatsız etmiyor. O yüzden çok rahat içiliyor. Belirgin bir alkol tadı yok. O anlamda içimi çok çok rahat. Yani alkollü bir içki havası size vermiyor. İlk yudumda basit bir tatlılık alıyorsunuz. Böyle bir tatlı bir şey sizi karşılıyor. Tatlı bir içecekmiş gibi ama çok hızlı bir şekilde onun yerine malttan gelen bu kızarmış ekmek tadı ağzınızın içini kaplıyor. Hatta bu sizin koku duyularınızı da tetikliyor. Böyle bir aromayla birlikte bir kızarmış ekmek kokusu hissi alıyorsunuz. Bir daha tadına bakacağım. Burukluk çok az. Belirgin bir burukluğa sahip değil. Koyduğumuz şerbetçi otu miktarı bu tip için yeterli olmuş. Şerbetçi otu baskın da değil ama orada olduğunu biliyorsunuz. Normal bir Alman lager tatlarına sahip. Arka planda bunlar size vuruyor. Bir kere daha tadına bakalım. Yuttuktan sonra ağzınızda malt zengini, hafif böyle ekmekimsi bir aroma kalıyor ağzınızda. Kızarmış ekmek aroması gibi. Bu da hoş. Böyle damağınızda çok uzun süre kalıyor. Yuttuktan sonra bile ağzınızda bu aroma var. Bu bir yandan hafif tatlı hissettiren bu güzel aroma ağzınızda uzunca bir süre sizinle beraber oluyor. Güzel bir bira olmuş bu. İlk lager denememdi. Bir lager olarak gayet başarılı olmuş. Marzen gibi çok geleneksel bir birayı yaptık. Bence ilk bira için, ilk deneme için ve formülü tamamen değiştirmiş olduğumuzu düşünecek olursak gayet başarılı. Ben daha önce bir kere Marzen içtim. Tatları çok yakın orijinal Marzen'e. Bence gayet gayet başarılı olmuş. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.